Süremiz kısıtlı olduğu için çok merak ediyorum. Siz su diyetiyle insanlara, size başvuranlara, danışanlarınıza inanılmaz kilolar verdiriyormuşsunuz.
Evet. Evet.
Nasıl oluyor?
Şimdi Nur Hanım, su diyeti tedavisi aslında su içmek değildir. İnsanlar yanlış biliyor. Su diyeti tedavisi bir tedavidir. Mantığı da şudur. Tek besinle beslenme.
Hı.
Yani eğer senin kilo problemin var, senin kronik hastalıkların var, torba torba ilaç kullanıyorsan, tamam, bunun bunlarda kurtulmak için o has, onlara önerdiğim şu.
Tamam.
Bir ay boyunca istediğin kadar su iç, susadığın kadar su iç. İstediğin kadar çay, kahve iç. İstediğin kadar işte soda, limon, içecek iç.
Hı hı.
Yanına da tek bir besin kullan. Bu besin diyorum ki, bu besin içinde protein olmayacak, yağ olmayacak bir besin. Ne olabilir? Bal olabilir, zeytin olabilir, elma olabilir, marul olabilir, maydanoz olabilir, roka olabilir, herhangi başka bir sebze olabilir, hurma olabilir. Sadece bu besinlerden birini bir ay boyunca tüketeceksin. Sınır, başka hiçbir şey yok.
Başka hiçbir şey yemeden.
Buradaki amaç nedir?
E vitaminsiz kalmaz mıyız?
İşte sıkıntı bu. Bugüne kadar hep şu anda sizin örnek veriyorum hasta bir altmış boyunda, kilosu doksan. Yaklaşık bir yirmi beş kilo fazlalığı var. O yirmi beş kilo nedir? Geçmişte yediğim besinler karaciğerde öğütülmüş, vücutta depolanmış, stokta bekliyor. Vücut diyor ki eğer ben besin bulamazsam bu stoku kullanırım. O stoklardaki besinler de her yönüyle öğütülmüş, vücuda dengeli bir şekilde hızlıca e, dağıtılacak besinler. İçinde vitamini, minerali, her şeyi var. Proteini, yağı var. Vücudun mekanizma, vücut mekanizması hiç ihtiyacı yok. Tamamen bizim yeme şeyimiz psikolojik. Yani kişi tek besinle beslendiği zaman bir ay boyunca ben vitaminsiz kalırım. Böyle bir şey yok. Ha, dışarıda alınan vitaminler var. Ne? D vitamini olabilir. Bazen B on iki vitamini, bazen magnezyum düşüklüğü olabilir. Onu da zaten verilen besin de sen elde ediyorsun. İşte otuz gün boyunca tek bir besinle beslenir. Çay, kahve, su, bu besinler serbest. Bununla, bunu yaptığın zaman üçüncü günden itibaren vücudun otofaz sistemi devreye girer. Çocukluktan beri vücutta birikmiş olan toksinler, ağır metaller, artık maddeler ve aynı zamanda bizim vücudumuzun bir beslenme kapasitesi var. O kapasitenin üzerinde sürekli besin aldığımız için o besinler de sürekli depolanmıştır. Uzun süre kullanmadığımız için o besinler, o depolanmış, o kilo dediğimiz besinler toksine dönmüştür.
Siz yaptınız mı bu diyeti?
Ben zaten fitim.
<laughs> Hayır, hayır fitsiniz de şunu anlamaya çalışıyorum.
İhtiyacım yok. <laughs>
Mesela e, siz deneyimlemişsinizdir de
Ben, ama şu anda bu deneyim, bu bilgilere şu şekil üç yıldır yapıyorum. Yaklaşık yirmi dört bin hastaya uyguladım ve yirmi dört bin hastanın sonucunu size aktarıyorum.
öyleymiş. Evet ve çok güzel geri dönüşleri. Peki hasta yorgun olmuyor mu?
Evet, dönüşler. Hasta yorgun olmuyor. Bakın şöyle ilk otuz gün içinde üçüncü günde otofaz sistem devreye giriyor ve başlıyor çöp otofaz sistemdeki bağışıklık hücreleri vücuttaki mikropları, yabancı, zararlı olan bütün her şeyi parçalamaya başlıyor. Dolayısıyla vücut bunları boşlukta atmaya başlıyor. İşte bağırsak yoluyla atar, terleme yoluyla atar, solunum yoluyla atar, e, idrar yoluyla atar ve üçüncü günden itibaren halsizlik olabilir, kas ağrısı olabilir, sivilceler çıkabilir, idrar yanması olabilir, ishal olabilir, kas ağrıları olabilir. Ta ki üçten ta yirmi beşinci güne kadar bu otofaz sistem sürekli çalışır. yirmi beşinci güne geldiğin zaman vücut tertemiz. yüzde doksan beş oranda yıllardır o birikmiş çöpler vücuttan temizlendi. Bunlar temizlendi, vücut sıfırlandı ve hasta en azından hani derler ya sanki bir üstünde bir kamyon yük kalkmış gibi kendini hisseder. Ve bu süreç otuz gün içerisinde yaklaşık sekiz on kiloda zayıflar. Ve otuz gün sonuna geldiği zaman hastada kaybolan hastalıkları söyleyeyim bak. Kronik hastalıklar var diye bir şey var. Kronik hastalıklar e, tedavisi olmayan, evet tedavisi olmayan ömür boyu süren, doktorun hastaya dediği ömür boyu bu hastalıkla yaşamayı öğreneceksin, ömür boyu bu ilaçları kullanacaksın.
Mesela kalp, tansiyon, şeker.
Düzenli olarak da kontrollere geleceksin. Doktor bunu söyler. İşte kronik hastalıkların da sebebi bilinmediği için ismi kronik denilmiş. Bunlar neler? Migren, sinüzit, vertigo, kulak çınlaması, astım, bronşit, e, reflü, geğirme, uyku apnesi, horlama, e, tansiyon, şeker, insülin direnci, egzama, dermatit, mantar, fibromiyalji, romatoid artrit, romatizma hastalıkları, huzursuz bacak sendromu, varis, topuk dikeni, bütün bu hastalıklar kronik hastalıklardır.
Onlar da geçiyor.
Nedeni nedir diye sorarsanız Nur Hanım, nedeni çocukluktan itibaren otuz beş yaşına kadar vücutta birikmiş toksinler, ağır metaller, çöpler ve fazla beslenmeye bağlı besinlerin bozulmasıdır. İşte siz bunları temizlediğiniz zaman bu hastalıkların hepsi ortada kalkıyor.
Bu mu hocam sizin sosyal medya sayfanız?
Evet, evet, iki milyon.
Ne kadar çok takipçiniz var.
iki, iki milyona yakın takipçim var. Ve orada canlı yayın polikliniği de yapılıyor. Bütün hastalar, yapanlar çıkıp bağlanıp konuşuyor.
Doktor Hamit Çelik otuz dört.
Evet.
İnanılır gibi değil. Ee, şunu duydum. Ee, sizin hastalarınızdan da ve e, size danışmanlığa gelenlerden de kronik hastalıklarda gerçekten çok fayda sağladığı bu diyetin, ama şunu anlam veremedim, yani uyku apnesi, işte fibromiyalji, yani gıdayla yemekle uyku apnesinin ne alakası var?
Hı hı. Evet. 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 Şimdi şimdi bak şöyle düşünelim. Şimdi kronik hastalık demek yedi sekiz tane ilaç kullanıyordur. yedi sekiz tane hastalığı vardır. Yıllardır bunu yapıyor. Yıllardır hep bu ilaçları kullanıyor. İlaç sayısı gitgide artıyor ve gitgide de en iyi şekilde besliyor. Yani kişi doktora gidiyor, ilaç kullanıyor, hastalığı devam ediyor. Bir torba ilaç kullanıyor, hastalığı devam ediyor. En iyi şekilde besinleri de kullanıyor, değil mi? En iyi şekilde de besleniyor, hastalığı devam ediyor. E beslenme yararlıysa niye hastalık devam ediyor? İlaç eğer tedavi edecekse niye tedavi olmuyorsun?
Yıllardır da yapıyorsun. Bakın çocukluktan bu yana yani on yıldır hastalığın var. Yani çocukluktan bu yana da besleniyorsun. Sonuçta bu hastalıklar soluduğumuz oksijenden gelmedi. Havada gezen partiküllerden de gelmedi. Rutinde ya hayatımızda yaptığımız nedir? Beslenme.
Beslenmeyle.
Ve bu hastalıklar beslenmeden geliyor.
Doğru, birçok hastalıklara.
Dolayısıyla diyorum ki hastaya ya sen ilaç kullanıyorsun fayda yok. Doktora gelip gidiyorsun fayda yok. Yemeği en iyi şekilde yiyorsun fayda yok. Bir de bunu dene, değiştir.
Bir de bunu dene. Ve bunu söyleyen bir kalp doktoru, kardiyoloji uzmanı.
Evet, evet.
Peki mesela bize tavsiye etseniz, mesela ben yarın diyelim ki bu sizin bahsettiğiniz su diyetine girmek istiyorum. Hangi tek gıdayı yersem etkili bir kilo verme sistemiyle karşı karşıya kalırım?
Boy ve kilonuzu söyleyin.
Ha benim benim üzerimden mi?
Tabii. Çünkü boy ve kilo gerekli.
Ha öyle söylemek gerekir. Ha.
Şöyle o zaman şöyle bir örnek vereyim. Ee, örnek bir altmış beş boyunda bayan hasta elli yedi yaşında on tane hastalığı var, on iki tane ilaç kullanıyor. Ee, kilosu da doksan. Bu su diyeti yaparsa nasıl bir süreç izlenir? Kısaca hızlıca anlatayım size.
bir altmış beş boyunda doksan kilo. Tamam.
doksan kilo, elli yedi yaşında, on yıldır da hastalıklarını da söyleyeyim. Tansiyon, şeker, migren, fibromiyalji, horlama, reflü, geğirme, egzama hepsi var on tane de ve on yıldır da doktor doktor geziyor bu hasta.
Yok yok yani.
Bu hasta su diyetine başladığı zaman bu hastaya diyorum ki sana doksan günlük bir su diyet program verilecek. İlk otuz gün sen otuz gün boyunca sadece marul yiyeceksin. He, marul yiyorsun.
Her acıktığında mı?
Her sınırsız istediğin kadar. İstediğin kadar çay, kahve, su içebilirsin.
Ha, insan bir ay sonra marul yemez herhalde sürekli.
Evet. Sonra bütün kullandığın şu ilaçların çoğunu bırak. Sadece bir ilaç, özellikle tansiyonsa onu kullanacaksın diyorsun. Yani onu, tabii ki bu doktor takibinde sakın ha izleyiciler yanlış anlamaz. Kendi başına kesinlikle yapamazlar çünkü vücut toksin atıyor. Bu bir tedavi, bir diyet değil. Bunu bilsinler.
Hmm.
Mutlaka doktor takibinde. Başlıyor hasta. Birinci günden itibaren ilaçlarını yüzde doksan oranda bırakıyor. Yemeği tamamen bırakıyor. Sadece marolla. Üçüncü günden itibaren hasta artık sıkıntı yaşıyor. İşte ishal oluyor, idrar yolu enfeksiyon e, e, yanması oluyor, öksürüğü oluyor, nefes darlığı oluyor. Şu bu. Başlıyor üçüncü, onuncu güne geliyor hasta kendini çok iyi hissediyor. Hafiflemiş oluyor ve rahatlamış oluyor.
Önce bir hastalıkları artıyor.
Yok, toksinler atılınca vücut mekanizmaları te- tepki veriyor.
Tepki veriyor.
Yabancı olan her şeyi dışarı atmaya çalışıyor vücut. Parçalayıp atıp vücudu sadeleştirmeye çalışıyor.
Hmm.
Sonra hasta rahatlıyor. yirminci güne geldiği zaman hasta ya diyor ben on yıldır ilaç kullanıyorum. Bak yirmi gündür ilaç kullanmıyorum, rahatım. yirmi gündür yemiyorum, ağrılarım, sızılarım yok, uykum düzeldi, tansiyonum normal, şekerim normal. Ve otuzuncu güne geldiği zaman hasta artık hasta olmadığını düşünüyor. Ve yaklaşık on kiloda zayıflıyor. otuz gün bitti mi diyorum ki bu sefer hurmayla devam ediyoruz. Su, çay, kahve serbest, sadece hurma yiyoruz. altmışıncı güne geldiği zaman hasta artık hasta değil. Yaklaşık yirmi kilo vermiş oluyor.
E, ilaçlar hayatında çıkarmış oluyor ve günlük yaşam kalitesi eskisine göre yüzde seksen artıyor. Çünkü artık rahat dışarı çıkabiliyor, yol yürüyebiliyor, merdiven çıkabiliyor.
E niye peki tek gıdayı t- tavsiye ediyorsun?
Tek gıda amacım burada şu, vücudun günlük ihtiyacı üç yüz gram besindir. Protein içeriği, yani protein yağ e, ihtiyacı üç yüz gramdır.
üç yüz gram.
üç yüz elli gram. Eğer üç yüz gramın altında beslendiğin zaman